Herkese merhaba. Yeni bir Division 2 rehber videosuna hoş geldiniz. Bu videoda Division 2'de yapmış olduğum DPS setimi, yani tamamen hasar üzerine yapılmış build'ımı paylaşacağım. Umarım yeni başlayan veya hasar üzerine yapılmış build arayan arkadaşların işine yarar. İyi seyirler. Arkadaşlar, öncelikle bu bir hasar yapılandırması olduğu için hasar üzerine olan her şeyi kullanacağız. Bu yüzden Striker Battle Gear adlı dişli setini seçtim. Birazdan özelliklerinden bahsedeceğim ama öncelikle saat seviyemin 1000'in üzerinde olduğunu söylemeliyim. Çünkü buradan almış olduğum bonuslar var. Ve saat seviyeniz 1000 olursa tüm bonusları alırsınız. Bir diğer etken ekspertiz olacak. Fakat bende o kadar yok. Silahımda sadece %3 oranında silah hasarı sağlayan ekspertiz bulunuyor. Şimdi bunları sizlere bildirdiğime göre devam edebiliriz. Öncelikle spesifikasyon sınıfımız önemli. Çünkü burada bulunan bonuslardan ve ekstralardan faydalanmamız gerekecek. Bu yapılandırmada kullandığım spesifikasyon sınıfı teknisyen olacak. Çünkü bize vermiş olacağı Linked Laser Pointer adlı bir eklentisi olacak. Ardından Assault Rifle silah hasarı alacağız ve yetenek seviyemizi bir seviye arttıracak. Spesifikasyon bölümünden yapacaklarımız bu kadar. Bu hasar yapılandırmasında silah olarak Military P416 Assault Rifle silahını tercih ediyorum. Çünkü stabilitesi güzel ve seri silahtır. Özelliklerine bakacak olursak %3 ekspertiz üzerinden almış olduğum silah hasarı bonusu var. Ve silahın kendi ana özelliklerinden %15 Assault Rifle hasarı ve armor olmayan düşmanların sağlıklarına yapacağınız %21 sağlık hasarı var. Attributes bölümünde ise siper dışında dolanan düşmanlara yapacağımız silah hasarını %10 arttıran bonusumuz var. Talent olarak Flatline Talent'ını kullanıyorum. Çünkü Pulse ile işaretlenmiş düşmanlara yapacağımız silah hasarını %15 arttırıyor. Ne yapmıştık? Specializations'ta teknisyen sınıfını seçmiştik. Çünkü orada bize nişan alınca düşmanı Pulse ile işaretleyen bir silah eklentisi açmıştı. İşte bu sayede %15 silah hasarı kazanmış olacaksınız. Silah eklenti modlarımızda ise %5 crit hasarı veren bir dürbünümüz var. Şarjördeki mermi sayısına 20 adet mermi ilave eden bir şarjörümüz var. Laser bölümünde ise teknisyen sınıfında bulunan pulse işaretleyici lazerimiz var. Namluda ise %5 crit vurma şansımızı arttıran eklentimiz var. Silahımızın hasar bonusları bu şekilde. İkinci silah bölümünde Lefty adında bir pompalı kullanıyorum. Çünkü çok seri atış yapabiliyor ve şarjör kapasitesi yüksek. Bunu kullanmamızdaki sebep Striker Battle Gear adlı setin dördüncü parçasında açılan talent'ını hızlı bir şekilde doldurabilmemizi sağlıyor. Bu silahın özelliklerinin bir anlamı olmadığı için diğer silaha geçiyorum. Tabancamız Buzzy Little Bee adındaki egzotik tabanca.
Bu tabancayı bu sette kullanmak marifet isteyen bir şey olduğu için isteğe bağlı şekilde kullanabilirsiniz. Eğer bu tabancayı kullanmak istemezseniz kafaya yapacağınız hasar 1.8 ile 2 milyon arasında kalacaktır. Ama eğer olur da bu tabancayı doğru bir şekilde kullanabilirseniz hasarınızı %200'e kadar arttırabileceksiniz. Şimdi gelin size bu tabancanın talent'ından bahsedeyim. Çünkü özellikleri pek önemli değil. Bu tabancamızdaki talent'ın çalışma mantığı şu şekilde. Siz bir düşmana ateş ettiğinizde düşmanı işaretliyor olacaksınız ve size her işaretleme başına %20 silah hasarı artışı verecek. Bu şekilde toplamda 10 düşman işaretleyebilirsiniz. Varsayalım ki toplamda 10 düşmanı işaretlediniz. Silah değiştirip ana silahınıza geçtiğinizde bu talent aktif olacak ve kullanmış olduğunuz silah 10 saniye boyunca %200 ekstra hasar vermeye başlayacak. Dediğim gibi marifet isteyen bir silahtır ama kullanabilirseniz oldukça yüksek hasarlar verebilirsiniz. Artık set özelliklerimize geçebiliriz. İlk olarak setimizin temeli olan Striker parçalarından bahsedeyim. Bu sebeple çanta ile başlıyorum. Çantamız Striker Battle Gear markasına ait bir çanta. Bu markaya ait iki parça seti giydiğimizde bize %15 Weapon Handling bonusu veriyor. Bonusların içerdiği özellikleri daha sonra Türkçe bir videoda sizlere anlatacağım. 3 parça giydiğimizde %15 silah atış hızını arttırıyor. Dördüncü parçayı giydiğimizde setin talent'ı aktif hale geliyor ve bu bize düşmana her mermi vurduğumuzda %0.65 silah hasarı artışı sağlıyor. Toplamda 100 adede kadar birikiyor. Core attribute'ümüz silah hasarı veriyor. Diğer attribute'lerimizde ise crit vurma hasarı bulunuyor. Çantamızın mod bölümünde crit vurma hasarı arttıran modumuz bulunuyor. Çantamızın kendi talent'ı Striker setin dördüncü parçasında açılan talent'ın bonuslarını arttıracak şekilde tasarlanmış. Her vuruşta %0.65 silah hasarı oranını %1'e çıkarıyor ve böylelikle silah hasarımız talent full olduğunda %100 oluyor. Yelek bölümünde Striker Battle Gear markasına ait yelek bulunuyor. Core attribute'ü silah hasarı sağlıyor. Attribute olarak crit vurma hasar artışı sağlıyor. Yeleğimizin mod bölümünde crit vurma hasarı arttıran mod bulunuyor. Yelek talent'ı Striker setinin dördüncü parçasındaki talent'ın bonuslarını arttıracak şekilde var olan toplam 100 birikme bonusunu 200 adede çıkarıyor. Böylelikle silah hasarımız talent bonusu fullendiğinde %200 artıyor. Holster olarak Striker markasına ait holster kullanıyorum. Core Attribute silah hasarı artışı sağlıyor. Diğer Attributes bölümünde ise crit vurma hasarını arttıran bonusumuz bulunuyor. Dizlik olarak Striker markasına ait dizlik kullanıyorum. Core Attribute silah hasarı artışı sağlıyor. Diğer Attributes bölümünde crit vurma hasarını arttıran bonusumuz var. Maskemiz Coyote Mask adında egzotik bir maske. Core Attribute'ü silah hasarı.
Diğer attributes özelliklerinde ise crit vurma şansı ve crit vurma hasarınızı arttırıyor. Maskemizin mod bölümünde crit vurma hasarını arttıran bir mod kullanıyorum. Maskemizin talent'ı takım arkadaşlarınıza ve size hasar artışı sağlıyor. Ve eğer takımınızdaki 4 kişi bu maskeyi kullanacak olursa içeriğindeki bulunan bonus oranlarını 4 ile çarparak bonusu hesaplayabilirsiniz. 15 metre uzaklığa kadar olan düşmanlara %25 crit hasarı artışı sağlıyor. 15 ile 25 metre arasında bulunan düşmanlara karşı %10 crit vurma hasarı ve crit vurma şansı sağlıyor. 25 metreden daha uzak olan düşmanlara karşı %25 crit vurma şansınızı arttıran bir bonus veriyor. Eldiven olarak Grupo Sombra markasına ait bir eldiven kullanıyorum. Çünkü bir parça taktığınızda crit vurma hasarınızı %15 arttırıyor. Core attribute'ümüz silah hasarı, diğer attribute'lerimiz crit vurma şansı ve crit vurma hasarını arttırıyor. Skill bölümü isteğe bağlı ve yapılacak göreve göre değişiklik gösterir. Bu yüzden anlatmamıza gerek yok. Benim önerim Crusader balistik kalkanı kullanabilirsiniz ve Reviver Hive kullanarak yere düştüğünüzde sizi kaldırabilmesini sağlayabilirsiniz. Gördüğünüz gibi oldukça hasara yatkın bir set yaptık. Eğer dediğim gibi tabancayı kullanırsanız hasarınızı daha yüksek yapabilirsiniz. Ama olur da kullanmak istemezseniz yine de oldukça yüksek hasarlar verebilirsiniz.